Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, bayramımız mübarek olsun. Bizi bir kurban bayramına daha ulaştıran sevgili Allah'ımıza sonsuz ve nihayetsiz şükürler olsun. Elhamdülillah şu an bayramın birinci günü olması hasebiyle binlerce görevli kardeşimiz, on binlerce üzerimize vermiş olduğunuz emanetlerinizi, emanetimiz, hassasiyetlerinizi, hassasiyetimiz düsturuyla binlerce, on binlerce kilometre ötelerde siz değerli kardeşlerimizi oradaki kıymetli kardeşlerimizle buluşturuyor. Son zamanlarda ümmet üzerinde kara bulutların bir hayli fazlalaştığı, Gazze gündemiyle birlikte birçok coğrafyada Müslümanların sıkıntı ve ızdırap içerisinde olduğu, özellikle Gazze özelinde kanayan yaramızın Allah'ımızın bize lütfettiği bayram nimetinin bile o sevincini, sürurunu üzerimizde gölgeleyip aldığı ama bir nebze de olsa Allah'ımız müminlere, Müslümanlara vermiş olduğu bu iki büyük bayramdan biri olan Kurban Bayramı'nı Allah'ımız Celle Celaluhu'nun müminler, Müslümanlar üzerinde ey müminler, ey Müslümanlar, ey kullarım, ben bu günleri size bir bayram olarak bahşettim emri fermanı gereği biz müminler, Müslümanlar olarak her olayı bir hikmete bağlayarak sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu'nun يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ gizli aşikar her şeyi bilen Allah'ımızın her şeye vakıf ve murakabe içerisinde olduğunu hissederek, tefekkür ederek bir nebze de olsa rahatlıyoruz. Ama tüm bunlara rağmen evet bugün bayram kıymetli kardeşlerimiz. Dolayısıyla buruk da olsak bu bayramı yaşıyoruz. Siz değerli kardeşlerimiz kendileriniz gidemeseniz de vermiş olduğunuz emanetler ile birlikte oradaki mazlum ve mağdur coğrafyadaki kardeşlerimize Gazze'sinden Gine'sine, Etiyopya'sından Uganda'sına birçok yaklaşık 7 kıtayı kapsayan bu organizasyon içerisinde siz değerli kardeşlerimiz o coğrafyalardaki kardeşlerimize verdiğiniz emanetler ile birlikte misafir olarak oradaki sevinçleri kendi ülkemizdeki bayram sevinci gibi yaşatmak için gayret ediyorsunuz. İşte yapmış olduğunuz bu emanet olarak verdiğiniz kurban emanetleriniz oradaki kardeşlerimiz ile buluşur iken bir nebze de olsa bayram sevinçlerini artırır iken burada bu sevince ortak olduğunuzdan dolayı siz değerli gerek yurt içinde gerek yurt dışında bulunan tüm kardeşlerimize ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah bayramın ikinci ve üçüncü gününde de bazı ülkelerde bayramın yarın başlayacak olmasından dolayı emanetleriniz yine hassasiyetle kabul edilip en güzel bir şekilde oradaki kardeşlerimize ulaştırılmaya gayret edilmiş olacak. Bu duygular ile birlikte tekrar her birerlerinizin bayramını tebrik ediyor.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hakiki bayram olan cennetinden cemaliyle müşerref olacak hayırlı ameller ile cümlenizi, cümlemizi meşgul etmesini niyaz ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.